Merhaba arkadaşlar, ben Defne ile Ali'nin annesiyim. Size sniper oyunu oynayacağım beraber, sizlerle beraber. Tabii biz böyle ücretli almadığımız için olabildiğince ücretsiz bir şekilde ilerlemeye çalıştım. Ben 3. aşamadayım şu an sanırım. Şu an zor bir taksi görevindeyim. Silahım çok kötü, hedefim çok kötü, vuramıyorum o yüzden. Bir tanesini vuruyorum ama ikincisinde sıkıntı yaşıyorum her zaman. Hadi hadi hadi, kaçtı hadi. Ah gitti be. Maalesef. Silahımı yükseltmem lazım. Çıkalım. Ben daha önce almıştım. Oyunda ilerledikçe aldığınız mühimmatlar da, yani silahı yükseltmeniz de dakika olarak geliyor. Şöyle göstereyim nerede. Veya alıyorsunuz. Teslimat 10 dakika sonra. Alalım, 10 dakika sonra gelip donanırız. Silahımız biraz daha yükseldi. Ben size ilk baştan göstereyim. Hangisi o? Dur, gösteremedim. Ha, bu üçüncü kademe. Bu ikinci bitirdiğim. Bu da birinci bitirdiğim. İlk kademedeki oyunlar. Herhangi bir tane açayım. Sabitlemem yüksek, büyük ihtimalle zor kazanacağım. Ah, ter bombacısı ne olduğuna da bakmadım. İşte geliyor. 800 fit diyor. 800 fite sabitliyoruz. Sabitlememde sıkıntı olduğu için birkaç kere ateş etmem gerekti. Yoksa bir kere de ölmesi gerekiyordu. Pis bombacı. Bu birinci görevdeydi. Özel harekatı vardı bunun da. 5 görevi varmış. Yukarıdan ateş... Aa, enerjim bitti. Özel hareketlerde çift enerji istiyorlar. Kafadan isabet göstereyim size bir tane. Enerjim dolunca tekrar bir tane daha video çekerim.
Kafadan isabet. Polis mahalleyi kontrol etmeye çalışan filan fistan. 5 tanesinin kafasından isabet ettir diyor. 400 fit diyor. Tata. İşte bu kadar. Birazdan bana ateş ederler. Ama hiç önemi yok. Aa, varmış varmış. İşte buldum onu. Pat. El Fatiha. <laughs> Enerjim dolunca tekrar görüşürüz arkadaşlar.